Kovulmuş şeytandan Rabbimize sığınalım. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Övgü alemlerin Rabbi Allah'ıdır. Rahman, Rahim. Din gününün sahibi. Yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım isteriz. Bizi doğru yola ilet. Nimet verdiklerinin yoluna. Sapmışların, gazaba uğramışların değil. Bize kolay gelen bir huyumuz kör olmayı seçmek. Bir gerçek ulaştığı zaman kör olmayı seçmek çok kolay bir tepki, kolay bir reaksiyon. Çünkü gerçekle yüzleşmek zorlu bir şey, ağır bir şey. O gerçek eğer seni eleştiriyorsa, senin hatalarını, günahlarını yüzüne vuruyorsa kör olmayı seçmek çok kolay bir kaçış. Bu yüzden insanlar kör olmayı seçiyorlar. Hatta böyle bir laf var, yani cehalet mutluluktur diye bir laf var. Aslında cehalet değil, bilinçli cehalet, yani cahil, bilerek cahil kalmak mutluluktur. Cahilliği seçmek mutluluktur. Belki evet bu dünyada geçici bir mutluluk olabilir ama karşılığında sonsuz bir ceza var. İnsanlar hep körlüğü seçiyorlar çünkü kolay bir şey körlüğü seçmek. Bakmamak kolay bir şey. Mesela yolda yürürken bile, bir yere giderken bile bir tane yolda yürürken bir sürü evsiz insan var yolda. Bakmamak daha kolay. Baktığı zaman insan aklına geliyor yardım etmesi gerektiği. Yardım etmediği zaman kendisini kötü hissedecek. Bu insan yardım etmediği zaman kendisini cimri hissedecek, kötü hissedecek, empatiden yoksun hissedecek. O yüzden hiç bakmamak, evsiz bir insana dönüp bakmamak, bakışını başka tarafa çevirmek çok kolay geliyor. Aynı şekilde günahlarına bakmamak çok kolay geliyor insana. Ve böyle bir huyu var insanların edindiği, bizim de bünyemizde olan böyle bir huy var. Kör olma huyu. Çok kolay bir şekilde körlüğü seçebilme huyu, hidayet, yol gösterme, doğru karşısında körlüğü seçebilme huyu. Çünkü bu çok kolay bir şey, yani çok konforlu bir şey.
Alkole başvuran insanlar gibi, dertleri, sıkıntıları karşısında alkole başvuran insanlar gibi. Kolay bir şey, hemen alkolü iç, beynini uyuştur ve dertlerden uzaklaş. Aynı bunun gibi bir gerçek geldiği zaman camı kapat. Karşımıza bir gerçek geldiği zaman ondan yüz çevirmek çok kolay bir şey. Bu yüzden herkes bunu seçiyor. Kur'an ayetleri ki ağır ayetler, ağır gerçekler. Bir insanın karşısına geldiği zaman, Allah'tan bir ayet, bir gerçek, bir işaret geldiği zaman yüz çevirmek, kör olmak, sağır olmak kolay bir şey ama aslında bu bir insan için konforlu bir şey ama o kadar zararına bir şey ki bir insanın kör olmak, körlüğü seçmek. O kadar zararına bir şey ki bir insanın. Tamamen körlüğü seçtiğimiz zaman tamamen düzelme ihtimalimizi elimizden alıyoruz. Çünkü kabul etsek gerçeği, günahımızı kabul etsek, evet onun bir sıkıntısını yaşayacağız. İnsan hiç kabul etmek istemiyor. Kötü olduğunu hiç kabul etmek istemiyor. Onun bir sıkıntısını yaşayacağız ama Allah'ın izniyle düzelme ihtimalimiz var. Ve düzelmek isteyenler, iyileşmek isteyenler, Allah'a dönmek, tövbe etmek, yani Allah'a dönmek isteyenler, bu insanlar için Allah çok yardım eden, çok merhamet eden. Ama kör olmayı seçtiğimiz takdirde bu ihtimalimizi elimizden alıyor, kendi elimizden alıyoruz bu ihtimalimizi. Konforlu bir şey ama çok çok zararımız olan bir şey. Gözümüzü kapatmak, kulağımızı kapatmak. Ve gerçekten çok cahilce bir şey. Gerçeklerden koşarak kaçmak, gerçeklerden kulaklarımızı tıkayarak kaçmak çok çok cahilce bir şey. Onların örneği gökten boşanan bir yağmurun içinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek. Ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Oysa Allah inkarcıları tümüyle kuşatmıştır. Allah'ın verdiği bu örnekteki gibi ölümden kaçması mümkün değil. Fırtınanın bir içerisindeki bir insanın Ölüm korkusuyla ölümden kurtulmak için kulaklarını parmaklarıyla kapatması gibi, gözlerini kapatması gibi, sanki fırtınadan kurtulabilecekmiş gibi. Bu dünyada da Allah'ı hatırlamaktan kaçan bir insanın aynı sanki ölümden kurtulabilecekmiş gibi, ölüme kör kalarak, ki zaten herkes böyle söyler, ölüm yokmuş gibi yaşa der herkes. Ama ölüm yokmuş gibi yaşayınca ölüm yok olmuyor. Bu sadece arzuladığı bir şey, insanın arzuladığımız bir şey. Evet, sonsuz olmak istiyoruz ama bu dünyada değil. Evet, sonsuzuz. Ama bu dünyada bir ölüm var. Bu dünyanın bir bitişi var ve bu dünya bir çalışma, bir mücadele, bir cihat, bir sıkıntılara göğüs germe hayatı. Ve bu sıkıntılardan, bu gerçekten bu dünyanın bir zorluk olduğunu, bu dünyanın bir çalışma, rahat etmeme, çalışma hayatı olduğu gerçeğinden de işte kulaklarımızı kapatarak kaçmak aynı bu insanın Allah'ın verdiği örnek gibi. Fırtınadan kulaklarını kapatarak kaçmaya çalışan bir insan gibi ama geliyor fırtına. Ölüm geliyor. Ölümden ne kadar kaçmaya çalışsak da ölüm geliyor. Sadece kendimizi kandırıyoruz. Kör kalarak günahlarımıza. Sadece kendi aleyhimize kör kalıyoruz. Allah kör kalmıyor bizim günahlarımıza. Yani günahlarımızı birbirimizden gizleyebildiğimiz gibi Allah'tan gizleyebildiğimizi zannediyoruz ama Allah'tan gizlememiz mümkün değil. Kör kalarak Allah'tan gizleyebildiğimizi zannediyoruz. Ama sadece kendi zararımıza körlüğü seçmek. Tam tersine inananlar böyle yapmazlar. İnananlar hatta bunun tam zıttı, mümkün olduğunca fark etmeye çalışırlar. İdrak etmeye çalışırlar neler yanlış, neler problemli. Gözleri açık olur inananların. Yardım isterler Allah'tan. Görebilmek için eğer bir şeye kör kaldıysa, çünkü nefis böyle bir şey. İnsan bir şeye kör kalıyor ve devam ediyor hayatına artık. Bünyesi kör kalıyor insanın. İşte bu Allah'ın otoritesi. Boşuna değil bu ayetler. Allah onları kör yaptı, sağır yaptı. Boşuna değil. İnsan hiç fark edemiyor günahını. İşte inanan bir insan tetikte olur bu yüzden. Ya böyle olursa, ya Allah'ın gazabını üzerime çekersem. Fatiha'daki dua, Fatiha suresinin içindeki dua. Bizi doğru yola ilet. Sapmışların, gazaba uğramışların yoluna değil.
O yüzden inanan bir insan tetikte olur. Körlüğün tam tersine aktif bir şekilde düşünür sürekli, hesap gününü sürekli hatırladığı için sürekli bunun bilincinde olur. Günahlarını sorgular, hatalarını sorgular. Hep iyileşmenin, daha iyi olmanın arayışında olur. Onlar Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman, kör ve sağır kesilmezler. İnkarcılar böyle yaparlar ama inananlar kör ve sağır kesilmezler. Dinlerler, öğüt almaya çalışırlar. Çaba gösterirler. Görmek için çaba gösterir. İnanan bir insan görmek için çaba gösterir. İnkarcı bir insan körlük için çaba gösterir. Ama işte bir insanın duası, çabası kör olmak üzerine ise aslında korkmalı. Allah'ın bu duayı kabul etmesinden korkmalı bir insan. Çünkü sürekli kör olmak isteyen bir insanı Allah kör ediyor. Belli bir yerden sonra gazaba uğruyor bu insan. Onlar Allah'ın kör ettiği, sağır ettiği kimseler. Birçok ayet var Kur'an'da. Geri dönüşü olamayacak bir şekilde bir kör olmak var bir de. Allah'ın gazabına uğramak böyle bir şey. İşte bir insanın hep isteği, duası kör olmak yerine ise yüzleşmek, gerçeklerle yüzleşmek yerine körlüğü seçmekse hep duası ve bünyesini de buna artık iyice alıştırmışsa bunun geri dönüşü olmayan bir yere gelme ihtimali var, bir noktaya. Allah'ın gazabına uğraması ihtimali var bir insanın. Bu gerçekten, gerçekten korkutucu bir son. Bu dünyada konunun kapanmış olması bu dünyada. Evet, belki de konforlu bir hayat olacak. Böyle bir hayat bu dünyada konforlu bir hayat olacak ama diriliş gününde çok zor bir hesap olacak. Bu dünyada kör olanlar ahirette de kör olarak dönerler. Ve çok zorlu bir sınav verir bu insanlar. Rabbimiz bizi korusun, gözlerimizi açsın. Kör olma huyundan, bu konfor, bu rahat kaçıştan bizi korusun Rabbimiz. Secde edelim.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınalım. Rahman Rahim Allah'ın ismiyle. Şüphesiz bize kavuşmayı ummayanlar ve dünya hayatına razı olanlar ve onunla huzur bulanlar ve ayetlerimizden gafil olanlar. İşte bunların yeri kazandıklarına karşılık olarak ateştir. Bu hayatta durumumuz böyle. Bu hayatta huzur bulmak bir ceza getiriyor beraberinde. Diriliş gününde sonsuz bir ceza getiriyor. Bu hayatta huzur bulmak, bu hayatla, dünya hayatıyla huzur bulmak, rahat, konfor bulmak bir ceza getiriyor beraberinde. Çünkü bu inanmamışlığın göstergesi. Bu hayattan memnun olmak inanmamışlığın göstergesi. Çünkü inanan bir insan için sonsuz bir hayat var önünde. İnanan bir insan, buna inanmış bir insan dünya hayatını seçmez. Dünya hayatını seçmeyi bırak, dünya hayatından rahatsız olur. Rahatı bulamaz çünkü çok güzel bir, çok daha kaliteli bir hayat bekliyor bizi. Bu dünyada rahat bulmayanları çok kaliteli bir hayat bekliyor. Kıyas kabul etmeyecek bir hayat, sonsuza kadar rahatın, konforun olduğu bir hayat. Ama bu dünyada bir rahatı bulan, bu dünyaya bir yerleşen, bu dünyada kendine bir yer edinen bir insan işte inanmadığını gösteriyor bu insanın. Sonsuz hayata inanmadığını gösteriyor. Sonsuz bir cezaya inanmadığını gösteriyor. Korkutucu, çok korkunç bir cezaya ve sonsuz bir ödüle, sonsuz bir ödüle inanmadığını gösteriyor ki ciddi bir çalışma ve ciddi bir emek harcar buna inanan bir insan. Sonsuz bir ödüle. İşte bu dünyada bir rahat, bir konfor bulmak bunun göstergesi, inanmamanın göstergesi. Çünkü adı üstü Arapçada bile dünya kelimesi mana olarak bir iğreti, yani bir alçaklık bir manası var. Değersiz bir manası var. Gerçekten öyle. Allah seçiyor bu kelimeyi kullanmayı. Gerçekten öyle. Dünya hayatı böyle çok değersiz. 80 sene, 100 sene sonsuzla kıyaslandığında çok değersiz. Ve bu 80 sene, 100 senede hep bir sıkıntılarla, hep bir eksikliklerle, bir şeylerle dolu hep. Zaten bir bebek olarak başlıyoruz. Çok güçsüz başlıyoruz hayata. Sonra hayatın sonlarına doğru yine yaşlılıkta yine bebek gibi çok güçsüz oluyoruz.
Ciddi bir kısmı burada geçiyor zaten. Hastalıklar var, sıkıntılar var, kayıplar var. Ahirette, cennette böyle değil kesinlikle. Burası çok değersiz cennetle kıyaslandığında. İşte burada rahat huzur bulmaya çalışan bir insan, inanmayan bir insan. Hem de burası geçici. Sadece daha kalitesiz de değil, bir de geçici, yani yol üzerinde kendisine ev yapmaya çalışan bir insan gibi veya bir haftalık tatile otele gidip otel için mobilya bakan bir insan gibi, çok absürt bir şey. İnanan bir insan için burada kendine bir yer edinmek, ev edinmek burada absürt bir şey, yani kalıcı bir ev edinmek burada, kalıcı bir mesken haline getirmek burayı, bu dünya hayatını. Çok absürt bir şey çünkü sonsuzla kıyasladığımız zaman aynı bir hafta otelde kalmak gibi. Buradaki işlerimiz bizim sadece geçimlik, buradaki evlerimiz bizim sadece geçimlik, buradaki hayatımız sadece bir geçimlik. Odağımız ahiretteyse ancak evet, o zaman buradaki nimetlerin her biri, buradaki nimetler bizi alıkoymuyorsa ahiretten, odağımızı ahirette tutmaktan, o zaman ancak bu dünya hayatı güzel bir yer olur. Bu dünya hayatına böyle sımsıkı tutunmayanlar için güzel bir yer bu dünya hayatı. Çünkü bırakıp gidebilir bir kafa yapısında bir insan. Hiçbir sorun çekmez bu dünyada. Başına bir musibet geldiği zaman işte biz Allah'a aitiz ve biz ona döneceğiz diyebilen bir insan olur. Ancak böyle bir insan bunu söyleyebilir kalbiyle. Zaten Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Onlar bir başlarına bir musibet geldiklerinde biz Allah'a aitiz ve biz ona döneceğiz derler. İşte bu insan bu dünya hayatla bağını koparmış bir insan bunu söyleyebilir. Bırakıp gitmeye hazır bir insan bunu gerçekten söyleyebilir. Evvab, sürekli Allah'a dönen Eyüp gibi, Süleyman gibi, Davut gibi sürekli Allah'a dönen, sürekli hazır gitmeye böyle bir insan bu dünyada hiçbir sıkıntı çekmez Allah'ın izniyle. Tabii ki çok zor bir şey böyle bir insan olmak. Ama bu insan bu dünyada hiçbir sıkıntı çekmez. Ama tam tersine hiç bırakmayan buraları sürekli daha üzerine koyarak, zenginliğin üzerine koyarak, gücün üzerine koyarak, keyiflerin, hevaların, hazların üzerine koyarak bu dünyada kendine bir mesken edinen, yer edinen bir insan çok zorlanır ayrılmaya. İşte bu insanların çok zor olacak ölümleri. Böyle bir insanın canlarını melekler alırken bu insanların çok zorlanacaklar ölmekte.
Canlarını verirken çok zorlanacaklar. Çünkü hiç gitmek, burayı terk etmek istemiyor. Çoğu insan böyle yaşıyor. Burayı hiç terk etmek istemiyor. Ahireti hiç hatırlamak istemiyor. O kadar memnun ki bu dünya hayatından, o kadar istemiyor ki burayı terk etmeyi. Ahireti hatırlamak istemiyor. Ölümü hatırlamak istemiyor. Ölüm yokmuş gibi yaşayalım. Ölüm konusu açıldığı zaman hemen konuyu değiştirir insanlar. Ahiret konusu açıldığı zaman konuyu değiştirir ve bu insanların çoğunu inandım diyen insanlar oluşturuyor. Konuyu değiştiren, ölümden konuşmak istemeyen, ahiretten konuşmak istemeyen insanların çoğu inanan insanlardan, inandığını söyleyen insanlardan oluşuyor. Ama inanmış değiller. Sadece sözde bir inanç. Şüphesiz inananları ve iyi işler yapanları inançlarıyla Rableri doğru yola iletir. Onların altlarından ırmaklar akar. Huzur bahçelerinde. İşte bu dünyada huzuru bulamayan insanlar için ahirette huzurlu bahçeler var. Oradaki duaları sen yücesin Allah'ım. Oradaki temennileri selam ve dualarının sonu övgü alemlerin Rabbi Allah'adır. Ahiretteki hayatımızda bu formda, bu bünyede olabilmemiz için duamızın başı Sübhaneke, duamızın sonu Elhamdülillah. Bu dünyayı da bu bünyeyle geçirmemiz gerekiyor. Bu dünyada Allah'ı yücelten Sübhaneke, Allah'ı yücelten bir insan olmamız gerekiyor. Allah'ı takdir etme çabası içerisinde olan, Allah'ı yüceltebilmenin yollarını arayan, düşünen, akleden, öğrenen, Allah'ın yaratışını öğrenen, doğadaki yarattığı ayetler üzerinde, göklerdeki ve yerdeki ayetler üzerinde düşünen ve Allah'ı yüceltmenin yollarını arayan, sık sık Allah'ın yüceliğini hatırlayan ve tüm övgüyü Allah'a yönlendiren. Övgü Allah'adır. Elhamdülillah. Övgü Allah'adır. Herhangi bir şekilde övgü aramayan, övünmekten hoşlanmayan, övüldüğü zaman rahatsız olan, övmeyen kimseyi sadece Allah'ı öven. Çünkü sadece Allah övgüye layıktır. Bu bünyede geçirilen bir hayat o zaman işte cennete giren bir insan, cennete giren bir karakter. Çünkü bu dünyada zaten bu bünyede kolaylıkla cennete giden bir insan olur.
Bu dünyada böyle yaşamayan insanlar, bu dünyada Allah'ı yüceltmeyen, bu dünyada övgüyü Allah'a yönlendirmeyen, övgüyü paylaştıran, belki bir kısım Allah'a ama büyük bir kısmı da diğer insanlara yönlendiren, övgüyü diğer insanlara yönlendiren insanlar için zorlu bir geçiş süreci olacak ahirete. Ama bu dünyada cennet halkının bir üyesi gibi bu dünyada yaşayan bir insan, bu insan için kolay bir geçiş olur ahirete. Diriliş gününde bu dünyadan diğerine, ötekine kolay bir geçiş olur. Kadınlardan, evlatlardan, yığınla altın ve gümüşten, salma atlardan, davarlardan ve ekinlerden gelen zevklere düşkünlük insanlara süslü gösterilmiştir. Bunlar sadece dünya hayatının geçimidir. Gidilecek güzel yer Allah'ın yanındadır. Bunlardan daha iyisini size söyleyeyim mi? Takvalılar için Rableri katında içinde sürekli kalacakları bahçeler vardır. Altlarından ırmaklar akar. Ve tertemiz eşler ve Allah'ın rızası. Allah kullarını görür. Onlar derler ki Rabbimiz biz inandık, günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Sabredenler, sadık olanlar, itaat edenler, seherlerde af dileyenler. Sabredenler, çünkü bu dünya hayatı böyle bir hayat. Sabır, konforun tam zıttı olarak bir direnme, bir rahatlık, rehavetin tam zıttı olarak bir mücadele ve sabır. Bu yüzden bu dünya hayatında huzur bulan, rahat bulan, konfor bulan insanların gidecekleri yer ateş. İnanmadıkları için. Hesabın görüleceği güne inanmadıkları için. Ve bu insanlar kaçınılmaz bir şekilde sürekli günah işlerler. İnanmayan bir insan sürekli günah işler. Bir kere en büyük günahı işler işte bu, elhamdülillah. Bunu çiğneyen en büyük günah olan kibir günahını işler bu insan. Kibirlenir. İblisin kovulduğu günah olan kibir günahını işler sürekli. Allah nezdinde en büyük günah, en büyük günahlardan biri, belki en büyük günah bu kibir. Hesabın görüleceği günü düşünmeyen, buna inanmayan bir insan için kibir çok bir sorun teşkil etmez. İstediği gibi övünür, istediği gibi över, birbirlerini öven insanlar, övünen insanlar İnanmayan insanlar olur. Bilin ki dünya hayatı sadece oyun ve eğlencedir. Süstür, aranızda övünmedir. Para ve evlat çoğaltma yarışıdır. Yağmurun çıkardığı bitkilere benzer. İnkarcıların hoşuna gider. Sonra kurur ve onu sararmış görürsün. Sonra dökülür, kuru saman olur. Ahirette ise ya şiddetli bir azap ya da Allah'ın affı ve rızası vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimden başka bir şey değildir. Evet, işte ama bunu, bu dünya hayatını seven, bunda huzur bulan bir insan bunların hiçbirini göremeyen insan, bu hayatın geçici olduğunu bile göremeyen, buna bile kör kalabilen, ölüme bile kör kalabilen insanlar oluyor. Ahireti hatırlamayan insanlar, hevasını takip eden insanlar, dünya hayatının oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu görmüyor. Çünkü bu hoşuna gidiyor bu insanın. Çünkü oyun ve eğlence arıyor bu dünyada sadece. Övünme, aranızda övünmedir. Para ve evlat çoğaltma yarışıdır. Bütün bunlar hevaya hoş geldiği için insan hevasına asla göremiyor ölümün geleceğini, bu dünyanın sonu olduğunu göremiyor. Aynı inkarcıların hoşuna giden bir yağmur gibi. Yağmur yağdığı zaman her taraftan bitkiler fışkırıyor. Yemyeşil ilkbaharda. Rengarenk çiçekler açıyor. Değişik değişik mahsuller, değişik değişik sebzeler, meyveler rengarenk. Ama birkaç ay sürüyor bu. Birkaç ay sonra yaz geliyor. Sararmaya başlıyorlar, kurumaya başlıyorlar. Sonra birkaç ay sonra da dökülüyor ve saman oluyor. Çöp oluyor, çöpe dönüşüyor. İşte bu döngüyü göremiyor insanlar. Kör oldukları için, körlüğü seçtikleri için, bu döngüde hapsetmek konforlu olduğu için asla çıkamıyorlar bu döngüde. Sürekli bir insan doğuyor, bir süre yaşıyor, ölüyor. Bu döngüyü göremiyor insanlar. Ölüm döngüsünü göremiyorlar. Doğadaki her şeyin böyle olduğunu göremiyorlar. Bir kelebeğin bir gün yaşayıp öldüğünü göremiyorlar. Ne kadar güzel bir şey kelebek. Rengarenk kanatları var. Ama bir gün yaşıyor ve ölüyor. Buna, kelebeğin güzelliğine kaptırdığı zaman insan kendini bunu göremiyor, fark edemiyor bile. Bir gün bile olsa hayatı bir insanın yine fark edemez. Ki zaten diriliş gününde inanmayanlar öyle diyecekler. Bir gün kaldık. Ne kadar kaldınız dünyada? Bir gün veya günün yarısı kadar.
Çünkü tamamen boşa geçirilmiş bir hayat olduğu için burada hiçbir faydalı bir an geçirmedikleri için bu dünyada inanmayanlar bir faydalı bir an geçirmedikleri için uçup giden bir hayat gibi olur. Çünkü ard arda ekleyecek dakikaları yok. Faydalı geçirilmiş dakikalar, faydalı geçirilmiş günler yok. Ard arda eklenemiyor. Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Secde ederim.